Biz yapılan tahribatlar aslında arkadaşlarımız icraat diye yazmış ama biz tahribat olarak okuyalım. Oradan arkadaşlar slayttan da takip edebilirler. Kayyum döneminde bunlar sadece bazıları. Bunlar sadece resmi rakamlara yansıyan boyutları. Arkadaşlar belediyelerimizin durumlarını gayet iyi biliyorlar. Ne kadar kısıt bir bütçeyle belediyelerimizi yönetmeye çalıştığımızı görüyorlar. Bütün bunlara rağmen kayyum döneminde bazı araçlarımız hibe edilmiş. Hibe edilen araçların çoğu sıfır. Sıfır alınıp 2023 model alınıp bazı kurumlara devredilmiş. 4 adet Doblo, 1 adet Fiorino 5 ilçenin sosyal yardımlaşma vakıflarına hibe edilmiş. Toplam fiyatı 3.216.666 lira. 4x4 pikap İl Özel İdare ve Orman Müdürlüğü'ne hibe edilmiş. Bedeli 1.595.000. Bekirhan Belediyesi'ne Mezarlık Müdürlüğü üzerinden Toyota pikap hibe edilmiş. Ortalama değeri 400.000. 4 adet toplu taşıma otobüsü Balpınar, Beşiri, Sason Belediyeleri ve Batman İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş ki biz şu an kentte en çok sıkıntı yaşadığımız şey de aslında ulaşım. Ve biz toplu taşımada çok çok sıkıntı çekiyoruz. Otobüslerimiz yetersiz kaldığından dolayı seferlerimiz çok az. Biz birçok mahallede toplantı yaptık ve halktan en çok bu eleştiri geldi. Toplu taşımanın yetersiz olduğu. Hepinizin bildiği gibi bir tasarruf tedbirleri genelgesi yayınlandı ve bu genelge kapsamında ne kiralama ne de satın alma yapabiliyoruz. Ama bizim 4 toplu taşıma aracımız da diğer ilçelerin belediyelerine hibe edilmiş durumda. Birçok kurumdan bize talep geliyor haklı olarak. Biz yardımcı olmak istiyoruz ama hatlardan otobüs çekemediğimiz için maalesef biz bu talebi geri çekebiliyoruz. Bazen il dışına bazı takımların, sporcuların ya da okulların, derneklerin çalışmaları oluyor. Bize talep ediyorlar ama biz maalesef ki bu sebepten kaynaklı ya hattan çekmek zorunda kalacağız ki ulaşım çok aksayacak ya da geri çevireceğiz. Bu noktada da bunu bilgiyi de paylaşmış olalım. Geri çevirmemizin nedeni de yetersiz otobüsten kaynaklı. Batman İl Emniyet Müdürlüğü'ne 6 adet araç 5 milyon TL kaynak aktarımı yapılmış. Bütün resmi kurumların devlet nezdinde bir zaten geliri var.
Yani her kuruma aylık, yıllık, 3 ayda bir, 6 ayda bir bir gelir aktarımı oluyor zaten. Sanki hiç bu kurumların geliri yokmuş gibi Batman Belediyesi'nden Batman İl Emniyet Müdürlüğü'ne 6 adet araç ve 5 milyon TL kaynak aktarımı yapılmış. Yani bu ciddi bir para ve bu hepimizin parası. Evet. Batman İl Jandarma Komutanlığı'na 5 adet araç için 5 milyon. Yani jandarmanın hiç geliri yok. Batman Belediyesi Jandarma İl Müdürlüğü'ne 5 milyon değerinde 5 araç tahsis etmiş.
Para bağışlamış, araç almış.
Yine tahsis edilen taşınmazlarımız var. 3 adet belediye arazisine yapılacak kütüphane alınmış. Meclis kararı ve protokollerle İl Kültür Müdürlüğü'ne devri yapılmış. Yapım maliyeti 139 milyon TL. İl Kültür Müdürlüklerinin zaten bir geliri var. Biz kütüphane elbette yaparız. Bizim kendi projelerimizde de var. Biz kendi yerel yönetimler politikamızda eğitime önem veren bir noktadayız ve bütün <clears throat> planlamalarımızda, stratejik planlamalarımızda ve yerel yönetimler politikalarımızda zaten kütüphaneler var. Lakin burada yapılan bütün maliyeti belediyemize ait olup bittikten sonra bu kütüphanelerin il kültür müdürlüklerine teslimi var. Ve bunun maliyeti 139 milyon TL. Yine Yeşil Kütüphane İstiklal Park içerisinde yapılacak sözleşme bedeli 43 milyon 160 bin TL. Yine Engelsiz Yaşam Merkezi yapımı belediyeye ait arazide yapılan ve Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne tahsis için karar alınan proje 70 milyon. Yine bütün masrafları, yapım işi, temizliği ve hatta protokolde şu yazıyor. Bütün bunlar düzene girene kadar bütün personel ve temizlik ihtiyacını belediye karşılayacak. Tam bu kurumlar düzene girdikten sonra kültür müdürlükleri ya da işte sosyal yardım müdürlükleri, vakıfları bunlara teslim alacak. Yani bütün cefasını belediyeler çekecek, işletmeleri farklı kurumlara devredilecek. Yine arkadaşlar bilir, bizim bir asfalt plant tesisimiz vardı ve bu plant yine diğer araç gereçlerimizde olduğu gibi bu son 4 yıllık süreçte hiçbir bakımı yapılmadı. Bakımı yapılmadığı için de asfalt plantimiz bu bakımsızlıktan kaynaklı asfalt sezonumuz gecikmiş durumda. Şu an asfaltını dökmemiz gereken birçok yerimiz var ama bu bakımlar yapılmadığı için bunlar da gecikme yaşandı. Bunlar çok büyük maliyetleri olan aslında ve tamiratını çok uzun süren araç gereçler olduğu için bu kadar gecikme oluyor.
O yüzden şu an gelen eleştiriler ki biz de bu noktada gerçekten muzdaribiz. Birçok yolun bütün çalışmaları yapılmasına rağmen asfaltı dökemiyoruz. Yine bu asfalt plentinin bakım maliyeti 1,5 milyon. 1,5 milyon asfalt plentimizin bakımı. Oysa ki zamanında bakımı yapılsa çok cüzi bir parayla bu bakımlar yapılabilirdi. Ama işte diyoruz ya, talan edilmiş. Talan edilmiş, tek bir bakım onarım için tek bir çivi dahi çakılmamış bu 4 yıllık dönemde. Yine Millet Bahçesi'nin 15.122.089 metrekarelik alanı belediyenin vergi dairesine olan borçları sebebiyle mali hazinesine devredilmiş. Borç 63 milyon 53 bin. Millet Bahçesi'nin 15 dönümlük arazisi satılmış durumda.
Devredilmiş.
Sivil Toplum Merkezi projesi belediye tarafından ihale edilmiş olup yapımı bittikten sonra tahsisinin hangi kurumda olacağı konusunda netlik yok. İhale maliyeti 76 milyon TL. Yani aslında bu sivil toplum merkezlerinin kimlere devredileceği, kimlerin kullanacağı belli değil ama 76 milyonluk bir ihalesi söz konusu. Nereye gidecek, ne olacak belli değil. Yararlanacak kurumlar devlet konuk evleri, işte şehit gazi dernekleri, muhtarlar konağı, sivil toplum kuruluşları ve benzeri kurumlar bunlardan faydalanacak ve bunların yapımı hepinizin bildiği gibi belediyenin görevi değil. Değil yani. Çünkü bütün bu bahsettiğimiz kalemlerin zaten bir gelir kaynağı var, bir ödenek çıkıyor. Yine araçların bakım ve onarımın yapılmaması. 124 aracın klima aksaması ve kayışlarının hep aynı tarzda arıza verdiği tespit edilmiştir belediyemiz tarafından. Bu arızanın normal olmadığı yapılan incelemelerde ortaya çıkmış. Yani 124 araç hep aynı arızayı vermiş. Hep aynı arızayı vermiş ve bu da dikkat çeken bir nokta. Arkadaşlarımız yaptıkları incelemelerde bunun aslında doğal bir şey olmadığı ve bilerek, istenilerek bir yerlere kaynak sağlamak amacıyla biliyorsunuz bu parçalar bir yerlerden satın alınıyor. Ne büyük hikmetse artık bu kimlerle anlaştıysalar bu parçaları sürekli oradan almışlar ve hep aynı arıza, hep aynı arıza.
Hiçbir aracın afet durumunda dahi kullanılacak hiçbir aracın onarımları, bakımları yapılmamış. Araçlar çürüyene dek kullanılmamış ve o haliyle bırakılmıştır. Biz zaten biraz sonra hurdaya ayrılan araçların sayı ve modellerini de paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bilir, bizim bir ekmek fırınımız vardı. 2019 yılında arkadaşlarımız ekmek fırınını tamamladı. İşçi alımlarına başlayacaklardı. Tam fırın faaliyete girip ekmek üretecekken bir kayyum atanması yaşandı. Ekmek fırının kapasitesi 70 bindi ve zamanla bu ekmek fırını biz görüntülerini paylaştık arkadaşlar. Birçoğunuz gördünüz zaten. Ekmek fırını bakımsızlıktan öyle bir hale gelmişti ki ben çoğu aile, biz 15 gün arkadaşlar hatırlar, 15 gün bir bakım onarım arası verdik. Ve aileler geldiğinde şunu söyledik. Ben halen bunu tekrar ediyorum. Bir annemiz gidip o fırının halini görseydi şayet, değil ücretsiz ekmek, üstüne para verselerdi kimse o ekmeği çocuğuna yedirmezdi. Her taraf çukur, bütün makinalar kir pas içinde, bakımı zaten yapılmamış, otomatik malzemeleri, otomatik makineler satılmış, yerine manuel ve kapasitesi düşük makineler getirilmiş. Hiçbir bakımı yapılmadığı için fırında gaz kaçağı var. Birçok arkadaş bilir, gaz kaçağı patlamaya neden olur ve orada birçok işçi çalışıyordu. Yani insan hayatının da tehlikeye atıldığı bir yerdi ve biz tekrardan fırınımızı onarıma koyup açtık. Bu süre içerisinde satabilecekleri her şeyi de fırından satmışlar yani. Sanki hiçbir şey satmamışlar, sanki hiç talan yapmamışlarmış gibi halkın ekmek fırınını dahi içini boşalttılar yani her şeyin içini boşalttıkları gibi. Yine bazı alımlar var. Seçime 2 gün kala doğrudan teminle 500 adet antrenman topu, 20 tenis raketi alınmış. Bütün ihale süreci ve malın teslimi bir günde bitmiş. Fakat depolarda hiçbir top yok. Seçime 2 gün kala 500 futbol topu. Arkadaşlar az bir şey değil. 20 tenis raketi. Ve biz belediyeye geldiğimizde depolar bomboş. Biz güvenlik kameralarını istedik. Ne büyük hikmetse güvenlik kameraları çalışmıyor. Bozuk. Bozulmuş. Ve depolar bomboş.
Yine branşı olmayan masa tenislerinin alımı. Spor Müdürlüğü bünyesinde branşı olmayan masa tenisinde 5685 adetlik mal alımı yapılmış. Detaylar kayıtlarımızda mevcut. Bu malzemeleri başka kurum ya da kulüplere verildiğine dair herhangi bir protokol bulunmamıştır. Malzeme alınmış, hangi malzemelerin alındığı da belli ama malzemeler ortada yok. Yine deneme sınavı kitapçığı. Evet, belediyeler deneme sınavları yapabilir. Bu noktada hemfikiriz. Fakat bu ihalede 68.700 optik form adı altında bir A4 kağıdını 4 lira 30 kuruşa ihale edilmiş. 292.000 TL'den fazla ödeme yapılmış. Türkiye'de yapılan bütün sınavlarda optikler denemelerle birlikte ücretsiz verilmektedir. Bütün poşetleme işlemleri yaklaşık 4000 poşetle yapılabilecekken 40.800 TL'ye 12.000 sınav poşeti alınmış. Yine kitap fuarı ve gastronomi festivali. 2023 yılında kitap fuarı 9 milyon 561 bin TL'ye mal olmuş. 9 milyon arkadaşlar. Bu fuarda 1 milyon 57 bin TL değerinde kitap çeki dağıtılmış. Kimlere dağıtılmış, neler alınmış belli değil. Gastronomi Festivali adıyla yapılan fuarda 11 milyon 928 bin TL para harcanmış. 50 bin adet yemek çeki dağıtılmış. Şimdi hepimiz orada olmadığımıza göre bu çekler kimlere verilmiş? Yoksul halk orada olmadığına göre bu çekler kime verilmiş? Ben alabilir miyim?
Merhabalar, ismim Cebrail Yavuz. İki sorum olacak, üç tane.
Tabii ki.
Öncelikle az önce açıkladığınız Nisan ayında 45 milyon personel gideri var. Mayıs ayında neden 39 milyona düştü?
Mesai kestik.
İkincisi,
Gider.
Mesai olmasın başkan?
tabii ki açıklamalarınızı hepsini Veli Öztütün'ün eş başkan olarak seçilmesi, daha sonra ihraç edilmesi ve akabinde DEM Parti İl Başkanlığı'nda Ferhat Solmaz isminde bir eş başkan seçildi. Kendisi görevde mi, çalışıyor mu, ne durumda onu sormak istiyorum. Akıbeti ne durumda? Bir de akşam da herhalde bir basın açıklaması yapılacak parti önünde. 5 günlük bir yasak var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi personel giderleri <clears throat> biz ilk geldiğimizde biz kendimiz de bir aslında tasarruf tedbiri yayınladık. Yani yerel yönetimler olarak sadece Batman Belediyesi açısından değil, kazandığımız bütün belediyeler açısından bu tasarruf tedbirleri elbette ki <clears throat> iktidarın açıkladığı işte kiralama, inşaat yapma, alım satım bunların dışında bunlar tamamen belediyeleri kitlemek amacıyla yapılmış. Onun haricinde işte mesailerin kısıtlamasıdır, fazla personel çalıştırılmaması gibi bu kısıtlamalara biz kendimiz de gittik. Ya da işte fazla araçların kiralanmasının iptal edilmesi, bunların hepsini biz geldiğimiz gibi müdürlerle yaptığımız toplantıda biz bunu söyledik. Dedik ki biz öyle buraya kimseye para kazandırmaya gelmedik. Biz buraya hizmet etmeye geldik. Dolayısıyla eğer çok ihtiyaçsa mesaiye kalsın çalışan arkadaşlarımız. Değilse kimse kalmasın. Bu fark o çok fazla yazılan hiç gerek yokken yapılan mesailerden kaynaklı. Biz çünkü getirdiğimiz yok.
6 milyon bir fark var.
Evet. Şimdi mesai bir dünya paradır. Bir dünya para ve herkesi yazmışlar. Herkesi yazmışlar. Bir saat geliyor çalışıyor. Bütün bir hafta sonu çalışmış gibi göstermişler ve para vermişler. Biz bütün bunların kısıtlamasına gittik. Biz dedik ki böyle bir şey yok. Bizim politikalarımızda yok. <clears throat> Bir diğer mesele eş başkanlık meselesi. Bu tamamen siyasi partimizin karar vereceği, siyasi partimizin bileceği bir iştir. Biz şu anda kendi görevimizin başındayız. Meclisimiz de görevinin başında. Tartışmalar bittikten sonra karar verilir. Bir eş başkan seçilmesi durumunda zaten gelip o arkadaşımız da çalışmalarına devam edecektir. Yani bu arkadaşımız Farah arkadaş olur, başkası olur. Önümüzdeki günlerde partimizin yapacağı tartışmalardan sonra yine bir araya gelip bir karara varacaklardır. Bazen arkadaşlarımızın <clears throat> önünde hukuki engeller de olabiliyor. O açıdan bu tartışmalar şu anda sonuç bulmamış. Bu mesele bu şekilde bir basın açıklaması, akşam bir basın açıklaması ve DEM partimizden belediyemize kadar bir yürüyüş olacak. Bir yasaktan bahsettiniz. Biz 2016 yılından beri yasak olmayan bir gün yaşamadık. Yani biz olağan bir gün yaşamadık. Bütün siyasi partilerin, hatta bir bireylerin, normal bir yurttaşın dahi protesto hakkı var. Biz de bu protesto hakkımızı kullanacağız.